Eline bir bardak alıyorsun ve yere düşürmemek için ekstra dikkat ediyorsun. Ama tam da o anda bardak elinden kayıp yere düşüyor. Ya da en hızlı gitmen gereken gün kırmızı ışıklar seni peş peşe yakalıyor. Daha da kötüsü otobüsü tam durağa yetişirken yakalayabileceğini sanıyorsun ama kapılar tam önünde kapanıyor ve otobüs gidiyor. İşte tam bu noktada aklına Murphy Kanunu geliyor. Bir şeyin ters gitme olasılığı varsa kesin ters gidecek. Peki bu neden böyle oluyor? Gerçekten hayat bize mi çalışıyor yoksa biz bazı şeyleri abartıyor muyuz? Aslında işin içinde psikolojik bir durum var. Yani Murphy Kanunu'nun gerçekmiş gibi yaşamamızın sebebi beynimizin çalışma şekliyle ilgili. Öncelikle algıda seçicilik dediğimiz bir durum var. Beynimiz her şeyi aynı derecede önemseyemez. Bu yüzden bazı şeylere daha çok odaklanır. Mesela bir gün boyunca pek çok trafik ışığında durmadan geçiyorsun. Ama bir kez kırmızı ışığa yakalandığında bunu çok net hatırlıyorsun. Çünkü beynin olumsuz şeylere daha çok dikkat ediyor. Bu da bizi negatif ön yargı dediğimiz başka bir psikolojik duruma götürüyor. İnsan beyni evrimsel olarak kötü şeylere daha fazla odaklanacak şekilde gelişmiş. Çünkü atalarımız için hayatta kalmanın en iyi yolu tehditleri ve kötü ihtimalleri önceden fark etmekti. Ancak modern dünyada bu durum biraz abartılı çalışıyor. Artık vahşi hayvanlardan kaçmıyoruz. Ama sınavlar, işe yetişme telaşı veya sosyal ilişkiler gibi günlük streslerde bile aynı olumsuz odaklanma devreye giriyor. Bir diğer ilginç konu kendini gerçekleştiren kehanet olayı. Hani bazen kesin bu iş ters gidecek dersin ve gerçekten de öyle olur ya. İşte bu aslında beynimizin bize bir oyunu. Çünkü biz bir şeyin ters gideceğini düşünmeye başladığımızda farkında olmadan o duruma uygun şekilde hareket ediyoruz ve gerçekten kötü sonuç alıyoruz. Mesela bu sunumu kesin berbat yapacağım diye düşünüyorsan stresin artıyor, sesin titriyor, odaklanamıyorsun ve sonunda gerçekten kötü bir sunum yapıyorsun. Yani aslında olay baştan beri kaçınılmaz değildi ama senin düşünce yapın sonucu etkilemiş oldu. Murphy Kanunu çok fazla benimsemek bizi maalesef öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz bir duruma da sürükleyebilir. Öğrenilmiş çaresizlik sürekli kötü şeyler yaşadığını düşünen insanların bir noktadan sonra mücadele etmeyi bırakmasıdır. Mesela bir öğrenci sürekli düşük notlar alıyorsa ve ne yaparsam yapayım başarılı olamayacağım diye düşünüyorsa zamanla çalışmayı bırakabilir. Oysa belki de doğru yöntemlerle daha iyi sonuçlar alabilirdi. Ama Murphy Kanunu'nun büyüsüne kapılıp zaten her şey ters gidiyor diyerek pes ettiğinde aslında kendi başarısızlığını kendin yaratmış oluyorsun. Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle farkındalık çok önemli. Bir şeyin sürekli ters gittiğini düşünüyorsan gerçekten mi öyle yoksa beynin mi sana oyun oynuyor bir bak. Çünkü kötü olaylar daha akılda kalıcı olduğu için olumlu şeyleri göz ardı edebiliyoruz.
Mesela bir gün boyunca birçok şeyi sorunsuz halledip sadece bir yerde aksilik yaşadıysan, o tek kötü anın aslında gününü mahvetmemesi gerektiğini fark etmelisin. Bir de şu var, bazen işlerin yolunda gitmesi için o kadar çok çaba gösteriyoruz ki bu aşırı kontrol isteği daha fazla hataya sebep oluyor. Mesela bir şeyi elinden düşürmek istemediğinde fazladan kasılırsan aslında elin titreyebilir ve gerçekten düşürebilirsin. Bazen her şeyi akışına bırakmak ve fazla takılmamak gerekiyor. Ya özetle Murphy Kanunu'nun psikolojide çok fazla karşılığı var. Ama aslında hayat bize düşman falan değil. Beynimiz kötü şeylere daha çok odaklandığı için her şey kötüye gidiyormuş gibi hissediyoruz. Halbuki aynı şekilde olumlu şeyler fark etmeye çalışsak her şeyin ters gitmediğini görebiliriz. O yüzden ne zaman hayat yine beni seçti diye düşünsen bir dur ve kendine şu soruyu sor. Gerçekten mi, yoksa sadece beynim bana oyun mu oynuyor?